Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvam, tam ölçü cevizli irmik helvası tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Soğuk olarak hazırlıyorum. Bir kase içerisine 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt ekliyorum. Artı bir yarım su bardağı daha su ekliyorum. Toplamda 1,5 su bardağı su kullanmış oldum. Karıştırarak şekeri eritiyorum. Tencereye 125 gram tereyağı aldım. Tereyağı biraz eridikten sonra 1 su bardağı irmik ekliyorum. Kısık ateşte sürekli karıştırarak irmikleri kavuruyorum. Mutlaka kısık ateşte kavurun. Kısık ateşte yavaş yavaş rengi dönene kadar kavuracağız. Ne kadar güzel kavurursak helvamız o kadar güzel olacaktır. Videoda görüldüğü gibi karıştıra karıştıra helvaları kavuruyorum. Yeterince kavrulan irmiklerin üzerine 1 çay bardağı ceviz ekliyorum. İri dövülmüş ceviz kullandım. 1-2 dakikada cevizlerle kavurdum. Rengi böyle kahverengimsi olduktan sonra bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırıyorum. Ben vanilya tadını seviyorum. Eğer sizler sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Rengi tamamen döndükten sonra, yeterince kavrulduktan sonra hazırladığım şerbeti üzerine yavaş yavaş ilave ediyorum. Dikkatli bir şekilde ekleyin. Çok sıcak olduğu için bir anda sıçramalar yapabilir, yanabilirsiniz. Mutlaka dikkat edin. Şerbetin hepsini verdikten sonra bir karıştırdım. Ocağın altını açtım bu sıra. Kaynamaya başladı. Biraz koyulaştıktan sonra ocağın altını kapattım. Bu kıvamdayken ocağın altını kapatıyorum. Kapağını da kapattım. Bu şekilde dinlendiriyorum. Suyunu kendisi sıcaklığıyla zaten çekiyor ve tam kıvamında oluyor. Bakın helvamız bütün suyunu sütü çekti. Nefis bir kıvam aldı.
Sıcak sıcak servis ediyorum. Ilık olarak da servis edebilirsiniz. Soğuk olarak da servis edebilirsiniz ama en güzeli tabii ki sıcak sıcak. Bir kalıp kullanıyorum. Kalıba irmik helvamı aldım. Bir tabağa ters çevirip çıkartıyorum. Sizler dilediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Ben ortasına ve kenarlarına Antep fıstığı serpiştirdim. Eğer isterseniz ceviz de kullanabilirsiniz tabii. İçinde ceviz olduğu için ben üzerine Antep fıstığı kullandım. Sizlere kıvamını da gösteriyorum. Bakar mısınız? Muhteşem oldu. Tam kıvam, tam ölçü. İrmik helva tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.